Hepinize
Tekrardan merhabalar arkadaşlar.
merhaba.
Bugün <laughs>
Şu anda vili vili yapasım geliyor ama yapmayacağım.
evet, çünkü videodayız.
Şöyle
Sonra yaparsan videodan sonra bana yaparsın.
tamam. Esra'nın şöyle bir par paleti var. Bir iki tane de fırçası var. Ay yapma, Allah aşkına yapma.
<laughs> Kız çok tatlı bu arada.
Ee, Esra e, bu par paletini herhalde çok seviyor.
Çok.
Her bunu gördüğünde takla atıyor.
Evet ya. Çok güzel. Böyle. <laughs>
Böyle.
Neyse. Videodayken çekeyim.
Çok tatlı.
Ne yapıyorsun yapma.
Sahte zaten.
Sahte mi?
Hangisi? Zaten onu yapmıştık.
Onu yapmıştık zaten arkadaşlar.
Ya anlığı da yapmıştık. Anlığın diye yanağının diğerini yapmadık. Hangi renk? Buydu.
Evet onu. Çeksin ya. Nasıl bir tatlılık bu?
Bak hiç kıymadım. Hiç kıymadım.
Kıyma tamam.
Niye tarafa doğru yapıyorsun? Bana doğru yap.
Hmm.
Bombardilla korkuyor. <laughs> Diye bir drapi burç var benim.
Kapibara la kakasi.
Yapmam bak ha.
Abi sen. Neyse.
Ne? Anlamadım. Bak şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Hmm. Tamam. Bu yanaklar da bitti. Bak, bak bir kameraya istersen.
Şimdi ben çok seviyorum.
Eyeliner da çekebiliriz istersen sana.
Çok güzel görünüyor. Eyeliner çekmiyor bana. Bana dudak ruj sür. Bana ruj sür. Sürer misin şu ruj?
Rujdan e, şey
Şöyle bir rujum var arkadaşlar. Bakın hemen böyle tutmuştu.
e, şöyle alıyorum.
Ben bunu dur ya bir dur.
Hiç kıymıyorum.
Kıyma.
Dur az fazla oldu bu.
Kıy da. Ya kıy kıy kıy. Kıyma. Kıy kıy kıy.
Ya durar mısın?
Durdum. Dudağımı mı?
Sence nereye mi yapayım?
<laughs>
Dur gülme Allah aşkına gülme. Üst dudağın gözükmüyor. Üst dudağın gözükmüyor. Hiç kıymadım. Hiç kıymadım. Hiç kıymadım. Arkadaşım, arkadaşım görünce bana kızacak herhalde. Esro hadi. Sana da eyeliner çekeceğim.
Alarm çekme.
Niye?
Alarm çekme işte. <laughs> Sürme daha sürme. Sürme.
Bu kız gerçekten deli. Esra.
Ne oldu? Babam gelsin. Böyle çok güzel oldu bence.
Ya eyeliner de çekeyim mi?
Aynen çekme ya.
Pişman olursun.
Hayır işte. Bakın. <laughs>
Bay bay.
Niye bay bay diyorsun?
Bana yapmayacağım. Ben istemiyorum.
Niye?
İstemiyorum.
Tamam hadi. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. <laughs>